Merhabalar, tüm takipçilerimize, izleyicilerimize iyi günler diliyoruz. Bugünkü yayınımızın konusu YouTube kanalı, aslında özelde e, şahsıma ait YouTube kanalından ziyade genel bir konuya değineceğiz. E, şöyle ki e, YouTube kanalında kaç tıklanmaya kaç T L kazanılıyor konusunu işleyeceğiz. E, benim kanalımdaki verileri paylaşacağız. Böylece bu konudan meraklı olan izleyici ve takipçilerimize bir nebze de olsa elimizdeki veriler e, kapsamında yardımcı olmaya çalışacağız. Açıklayıcı bilgiler paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir YouTube kanalına kadar abone sayısı artarsa o kadar paylaşımları geniş kitlelere kuvvet, geniş kitlelere kuvvetle muhtemel ulaşır. YouTube kanalımıza abone olan herkese teşekkür ederiz. YouTube kanalımızın ismi Gazeteci Hasan Dayan. Ee, göstereceğiz biraz sonra. Ekranda da görüldüğü üzere Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalı benim şahsıma ait. Burada haber videoları ve diğer videoları paylaşıyorum. Paylaştığım, yayınladığım haber videoları ve diğer görüntülü haberleri, diğer görüntüleri, videoları birçoğunu sosyal medya hesaplarımda paylaşıyorum. Şu anda bin iki yüz on dört abonemiz var. YouTube kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalı benim şahsıma ait. Gördüğünüz gibi burada paylaşımlarımız var, videolarımız var, canlı yayın videolarımız var, haber görüntülerimiz var ve diğer e, görüntülü paylaşımlarımız, video, video paylaşımlarımız var. YouTube kanalımıza destek için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olan herkese bir kez daha teşekkür ederiz. Destek için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğendiğiniz, e, beğendiğiniz paylaşımlar, videolar, yayınlarımız varsa e, destek için o videoları sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Çünkü ne kadar çok paylaşım, o paylaşım olursa o kadar çok geniş kitlelere kuvvetle muhtemel ulaşabilir diyoruz. YouTube kanalımızda yayınlanan bazı videoların videolarla ilgili istatistikler var. Mesela havalar ısındı, ilaçlama çalışmaları hız kazandı diye bir görüntülü haberimiz var. Hemen tıklıyoruz. İstatistik verilerine bakacağız. Bakın bu video yayınlandıktan sonra bin sekiz yüz elli dokuz kez izlenmiş. Peki bu izlenme oranıyla ne kadar bir gelir elde etmiş? Ee, yaklaşık bin dokuz yüze yakın bir görüntülenme meydana gelmiş. bin sekiz yüz elli dokuz görüntülenme. Ne kadarlık e, bir gelir elde edilmiş bin sekiz yüz elli dokuz tıklanmaya, görüntülenmeye? Gördüğünüz gibi kırk dokuz virgül dört saat izlenmiş, üç abone kazanılmış ve e, sekiz virgül kırk bir T L gelir elde etmiş. E, gördüğünüz gibi e, bu video yayınlandıktan sonra bin sekiz yüz elli dokuz kez izlenmiş. Gördüğünüz gibi bu, bu videonun istatistikleri de böyle. Tabii ki ben kanalımı değerli izleyiciler son bir yıldır aktif olarak kullanıyorum. Son bir yıldır yaklaşık olarak düzenli videolar, haber görüntüleri ve diğer görüntüleri paylaşıyorum. Son yirmi sekiz günde Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımızı yedi bin bakıyoruz yedi bin yüz yetmiş iki kişi izlenmiş, benzersiz kullanıcı, benzersiz izleyici tarafından izle, iz, izlenilmiş. Son yirmi sekiz günde hakeza otuz bir kullanıcı kanalımıza abone olmuş. Teşekkür ederiz kendilerine. Ve e, son yirmi sekiz günde kanalımızı izleyen yedi bin yedi bin yüz yetmiş iki kullanıcıdan yaklaşık yedi yüz yetmiş altı kullanıcı tekrar dönüp kanalımızdaki çeşitli videolardan izlenmiş. Ee, buradaki istatistik verilere göre anladığım o tabii ki. Şimdi bir de son doksan güne bakalım. Evet. Şimdi son doksan günde YouTube kanalımızı on altı bin, on beş bin, on beş bin dokuz yüz seksen üç kullanıcı izlemiş. Bakınız, dikkatinizi çekerim. Son doksan günde son doksan günde değerli izleyici ve takipçilerimiz Değerli izleyici ve takipçilerimiz son doksan günde YouTube kanalımızı, Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımızı yaklaşık on altı bin benzersiz kullanıcı tarafından izlenilmiş. Bu on altı bin benzersiz, yaklaşık on altı bin benzersiz kullanıcısının, yani yaklaşık on beş bin dokuz yüz seksen üç benzersiz kullanıcıdan yaklaşık olarak bin dört yüz kullanıcı dönüp tekrar YouTube kanalımızda paylaştığımız e, videolardan, görüntülerden e, izlemiş e, ve son doksan günde altmış yedi kullanıcı kanalımıza abone olmuş. Tabii ki kendilerine teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza bir tıkla abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü bir YouTube kanalındaki abone sayısı ne kadar artarsa o YouTube kanalı o kadar daha çok büyür ve daha çok geniş kitlelere ulaşır kuvvetle muhtemel olarak.
Diyoruz. Bakın burada yine bir habere bakıyoruz. Diyarbakır'ın ilk kapalı semt pazarı yapılıyor. İlk kapalı semt pazarı yapılıyor. Ee, görüntülü haberimizi YouTube kanalımızda paylaşmışız ve bin üç yüz seksen yedi kez görüntülenmiş. Görüntülenmiş. on üç nokta sekiz saat izlenmiş. üç abone kazanılmış bu görüntülerden, yani bu video üzerinden üç abone, üç kullanıcı abone olmuş. Ee, bilgisi paylaşılıyor yanılmıyorsam. Ee, tabii ki burada gelir düşük, ee, sıfır virgül sıfır beş ve gösterim, YouTube'da gösterim oranı yedi bin altı yüz yirmi dokuz. Yine havalar ısındı üstteki haberimiz, havalar ısındı, ilaçlama çalışmaları hız kazandı diye bir görüntülü haberimizi paylaşmışız YouTube kanalımızda. Bu Büyükşehir Belediyesi'nin basın biriminin servis ettiği bir görüntülü haberdi. YouTube kanalımızda paylaşmışız. Bakın ne kadar görüntülenmiş ve bu görüntülemede ne kadar gelir elde edilmiş. Havalar ısındı, ilaç, ilaçlama çalışmaları hız kazandı. bin yedi yüz elli sekiz görüntüleme elde etmiş YouTube kanalımızda kullanıcılar tarafından. kırk altı virgül yedi saat izlenmiş. üç abone bu video üzerinden tercih ederek abone olmuş. üç kullanıcı. sekiz nokta kırk bir kuruş gelir elde edilmiş bu izlenme oranından, bu tıklanma, tıklanma görüntülenme oranından. Yani bin yedi yüz elli sekiz görüntülemeden, bin yedi yüz elli sekiz görüntülemeden sekiz nokta kırk bir kuruşluk gelir elde edilmiş bu verilere göre. Tabii ki biz bu gelirleri şu an alamıyoruz. Bu ödemeleri alamıyoruz. Çünkü YouTube kanalında yeteri kadar gelir elde edemediğimiz için şu an veri kaydını oluşturmadık. Ee, çünkü veri kaydı oluşturmak için yeterli seviyede bir gelir elde etmek lazım. Ee, dolayısıyla biz YouTube kanalımızdan yeteri kadar gelir elde ettiğimizi düşünmediğimiz için bu aşamaya geçmemeye şu an karar verdik. Görüntüleme bakın. Son yedi günde YouTube kanalımızı üç bin yüz kırk altı kez görüntülenmiş. yüz, yaklaşık yüz sekiz saat izlenmiş, on iki kullanıcı abone olmuş ve on beş nokta otuz altı, e, görüntülenmiş. Bundan hareketle baktığımız vakit üç bin, yaklaşık üç bin yüz, üç, üç bin üç bin yüz kırk altı kez görüntülenen YouTube kanalımızda son yedi günde son yedi günde YouTube kanalımız üç bin yüz kırk altı kez görüntülenmiş ve bu görüntülenme oranından yaklaşık olarak on beş virgül otuz altı T L gelir elde edilmiş bu istatistik verilerine göre. Bundan hareketle on beş T L'yi üçe bölersek, e, her bin görüntülemeye yaklaşık üç T L ile beş T L arası, e, gelir yaklaşık olarak elde edilebilir. E, sonuca belki varılabilir. Bu izlenimden, bu verilerden hareketle bakın. O üç bin üç bin yüz kırk altı kez Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımız son yedi günde üç bin yüz kırk altı kez görüntülenmiş ve bu üç bin yüz kırk altı kez görüntülemeden YouTube kanalımızın elde ettiği gelir on beş virgül otuz altı T L. Buradan harekette bin görüntülenme yaklaşık olarak beş T L. Tabi bu oran değişebilir. Ee, videonun popül-, popüler oluşuna göre değişebilir. Tıklanma tercih edişine, konusuna göre belki değişebilir. Ee, demek ki bundan hareketle bir YouTube kanalında, e, bizim öngörü, benim öngörüme göre bin görüntülemedeki kazanç, e, üç T L ile beş T L arası değişebilir. Bu oran azalabilir de daha da yukarı çıkabilir. Tabi tam detayını bilmiyoruz. Şu anki YouTube kanalımdaki verilerden, e, hareketle öngörü, e, olarak düşüncemi söylüyorum. E, net bilgi paylaşmak gerekiyorsa benim tabii ki YouTube kanalımdaki verilere göre sadece üç bin son yedi günde Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalım üç bin yüz kırk altı kez görüntülenmiş ve bu üç bin yüz altı kırk altı görüntülemeden bir hafta içinde elde edilen gelir on beş virgül otuz altı T L, e, gelir elde edilmiş. E, bunu da şeffaf bir şekilde sadece YouTube kanalımdaki veri olarak, e, anlatmış, aktarmış olalım. Tabii ki YouTube kanalım son yedi günde yüz sekiz saat, bakınız değerli izleyici ve takipçilerimiz, yüz sekiz, yaklaşık yüz sekiz saat izlenmiş, yüz sekiz, e, birçok saat izlenmiş yaklaşık. E, ve son yedi günde YouTube kanalımıza on iki kullanıcı abone olmuş, kendilerine teşekkür ederiz. Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımız karşınızda olduğu gibi böyle duruyor. Bir tıklanmayla Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bakın ben Facebook hesabımda, e, binlerce kişi arkadaş var. Her iki Facebook, e, arkadaş eklemeli sosyal medya hesabımda. E, destek olmak istiyorsanız lütfen Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımıza bakarak bir tıkla abone olabilirsiniz. E, bir ga-, bir YouTube kanalı abone sayısı ne kadar artarsa kuvvetle muhtemel o kadar daha çok geniş kitlelere ulaşır, daha çabuk büyür.
YouTube kanalımızdaki paylaşımları izleyen sayısı e, kuvvetle muhtemel daha çok artar diyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destek için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bakınız, dedik ki son bir yılda, yaklaşık olarak son bir yılda YouTube kanalımızı aktif olarak kullanıyorum. Ve iki yüz kırk yedi bin on görüntülemeye ulaşmış. Tabii ki peyderpey bu oran inşallah daha da artar diye ümit ediyoruz. Beklentimiz bu yönde. Özetle Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımızdaki bazı verileri anlatmaya çalıştık. YouTube kanalımızı bir nebze de olsun anlatmaya çalıştık. YouTube kanalımıza abone olan herkese teşekkür ederiz. Abone olmayanları da e, destek için abone olurlarsa makbule geçer. Bakın YouTube kanalımızda şu ana kadar hemen aşağı iniyoruz, bakıyoruz, verilere bakıyoruz. YouTube kanalımıza bugüne kadar yedi yüz on yedi video yayınlanmış. E, Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımıza yedi yüz on yedi video yayınlanmış. Bakın biz hiçbir haberi menfaat karşılığında yapmıyoruz. YouTube kanalımızdaki haberleri dahi menfaat karşılığında bir çıkar, rant, peşkeşçilik uğruna yapmıyoruz. Kamu yararı gazetecilik anlayışıyla ve şahsi YouTube kanalımda hiçbir beklenti, çıkar, menfaat, egoist, bencil çıkar olmadan kamu yararına ve e, beklentisiz bir şekilde Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımı e, aktif halde kullanıyorum. YouTube kanalımızı izlediyseniz, izliyorsanız, YouTube kanalımızdaki videoları, paylaşımları beğeniyorsanız e, kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Herkesten rica ediyoruz. Destek için YouTube kanalımıza abone olabilir misiniz? Ee, YouTube kanalımıza abone olan herkese teşekkür ederiz. Abone olmayan herkesten de izleyip de bizi tercih eden, teveccüh eden herkese teşekkür ederek destek için YouTube kanalımıza abone olmasını rica ediyoruz. Sizlere Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımızdaki bazı verileri paylaşarak e, tıklanma başı gelir konusunda merak eden izleyicilerimizi e, bir nebze de olsa aydınlatmak istedik. E, bu bilgileri aktarmaya çalıştık. YouTube kanalımızı e, takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Herkesten rica ediyoruz. Destek için YouTube kanalımıza abone olabilir misiniz? E, YouTube kanalında kaç görüntüleme, kaç T L gelir elde ediyor konusunda merak eden izleyici ve takipçilerimiz varsa onlar için böyle e, kısa, açıklayıcı, bilgilendirici bir yayın yapmak istedik. YouTube kanalımıza her, herkesten rica ediyoruz. YouTube kanalımıza destek için abone olabilir misiniz? YouTube kanalımızdaki paylaşımları, videoları beğeniyorsanız Sosyal medya hesaplarınıza rica etsek paylaşabilir misiniz? Çünkü bir YouTube kanalındaki paylaşım, video ne kadar kullanıcı tarafından sosyal medya hesaplarında paylaşılırsa o kadar daha çok geniş kitlelere kuvvetle muhtemel ulaşabilir. Ve YouTube kanalındaki abone sayısı ne kadar artarsa o YouTube kanalı kuvvetle muhtemel daha çok büyür ve geniş kitlelere daha çok ulaşır. Kuvvetle muhtemel olarak diliyoruz, diyoruz. Bizi tercih eden, takip eden, kanalımıza abone olan herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Selam ve saygılarımızı iletiyoruz. YouTube kanalımıza, Gazeteci Hasan Dayan YouTube kanalımıza rica etsek abone olabilir misiniz? Dediğimiz gibi YouTube kanalına abone sayısı ne kadar artarsa kuvvetle muhtemel o YouTube kanalı o kadar daha çok büyür diye büyüyebilir. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Selam ve saygılarımızı iletiyoruz. İyi günler diliyoruz.